Ee, gördüğünüz gibi cipsin. Bak bak.
Lan oğlum
Kurtları görüyor musun? Kurtları görüyor musun?
o cipsten değil ki oğlum.
He?
Evet.
Onun cipsten değil ki oğlum.
Bakın bakın gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi.
Lan oğlum bu suyun içinde kaldığı için onlar toprak oğlum, ne cipsi?
Öyle. Gördüğünüz gibi. Ya oğlum.
Ha, tamam tamam. Ya oğlum.
Kapat kıyıyor.
Başla.
Oğlum.
Ee, arkadaş, arkadaşlar gördüğünüz gibi Suriye cipsinin e, zararlarının gıda boyasını karıştırdık. Gördüğünüz gibi. Şu böyle bir şey oldu. Bakın içinde kurtlar var, gördünüz mü? Aa, kayıyor.
Aa, yeni kurtçuklar geliyor sanki.
Gördüğünüz gibi kayıyor.
Yeni kurtçuklar mı geliyor?
Aynen, yeni kurtlar geliyor.
Bak yeni geliyor abi.
Lan!
Ne oluyor da?
Ne oluyor? Bakın bak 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 kurtlara bak.
Yeni Abi şu kurtlara bak ya.
Bak. Ay bunları arkadaşlar yemeyin yemeyin yemeyin.
Kaç la bunlar? Abi gene geliyor bunlar.
Ay.
Arkadaşlar sakın Suriye cipsi yemeyin, biz yeriz.
Aga şunların. Lan ne oluyor?
Ne?
Lan kurt mu geldi?
Bak.
Lan.
O? Kurt geldi.
Lan. Lan.
Arkadaşlar kurt geldi.
Arkadaşlar.
Sakın yapmayın arkadaşlar. Sakın Suriye cipsi yemeyin.
Oğlum kurt geliyor.
Lan.
Lan.
Abi kurtçuklar dolu bura.
Arkadaşlar bu su kurt kurt bu suyun kokusunu alınca geldi. Arkadaşlar kurtlara bak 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 bak. Ölmüş içinde. Uf, çok kötü de koktu.
Hmm. Abla nereye?
Bak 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 bak. Gördüğünüz gibi. Ee, şöyle bak bak şu kurtlara bakın. Aa, içinde kazılmış daha bir de. Bak gördüğün gibi bak kakasını yapmışlar ya. Şunu
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
arkadaşlar sakın yemeyin.
Kurtçuklar. İçinden kurtçuklar çıkıyor böyle.
Ee, şey gelin be. Bak bunların baharatı içinde de var. Bak şunlar baharat. Bak baharatın kendisi şunlar. Bak bunlar baharatın kendisi. Ee, bunları rendeleyip içine atıyorlar. Bu baharat da hiç iyi değil.
Bunları nereden öğrendiniz? Bunları nereden öğrendiniz?
Ee, şeyden ya benim bir şey e, ben cips zararlarına baktığım için öyle bir doktorum. Ee, e, bilgisayardan gördüm.
Tamam.
Bak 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 bak. Bak kakasını yapmış, gördün mü? Birisi kakasını kakasını yapmış. Bak bak bak. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar e, şöyle bir de kolanın içinde <clears throat> Akrep kanı varmış. Akrep kanı. Akrep kanıyla on iki tane şeker varmış. Onları karıştırmışlar. Yani akrep kanı çok çok ölümcül bir şey. Aynı sigara gibi böyle şeylerine neden oluyor. Sakın hiç, hiç içmeyin kolayı. Kola da tavsiyem. Ee, Suriye dışından başka şeyler de var. Arkadaşlar e, şey az önce içinde şu an saç dondurucu şöyle erkekler sıkar ya böyle sprey saç dondurucu. Onu sıktık. Az önce bir patlama oluştu. Ee, buradan böyle pat diye sular açtı. Yoksa şuraya kadar vardı, pat diye bir uçtu. Bu kadar oldu arkadaşlar. Yoksa kurtçuklar burada doluydu. Bakın daha da geliyor. Geldi. Ee, bu arada e, ablam e, şey şurada bakın gördünüz mü yapraklar var. Yaprak gibi gözüküyor değil mi? Ama bunlar böcek normalde.
Hı hı.
Şöyle. Normalde bunlar böcek. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şunlara çok benzemiyor lan.